Canım öğrencilerim, hepinize kocaman merhabalar. Kaldığımız yerden son hız TYT Biyoloji çalışmamıza devam ediyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi nükleik asitler konusunu inceledik, işledik ve öğrendik. Sırada öğrendiğimiz bilgileri pekiştirme var. Seninle birlikte 18. testi çözeceğiz ve böylece nükleik asitlerden gelecek soruları kaçırmayacağız. Hazırsan hemen birinci sorumuzdan sorularımızı çözmeye ve konumuzu pekiştirmeye başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıda bir nükleotidin yapısı şematize edilmiştir diyor. Şemada numaralandırılmış moleküller ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi tek tek bulalım. Bir numaralı molekül burada. Peki bu grup nedir? HPO4-2 yani fosfat grubu olmalıdır. 2'yi bulalım. Pürinler adenin ve bu durumda pardon 3 özür guanin olmalı. 2'ye geldim. Pirimidinler timin, sitozin ve diğeri nedir? Urasildir. 4'ü gördüm. Pentozlarım riboz ve tabii ki de nedir? Deoksiribozdur. Şimdi A seçeneğinden sorumuzu çözmeye başlayalım. 1 numaralı molekül. Bir neydi? Hemen bakalım, fosfat grubu. İnorganik fosfat grubu olup DNA ve RNA'ya asidik özellik kazandırır. Bu ifade net bir şekilde doğrudur. Nükleik asitler asidiktir çünkü bu özelliği onlara inorganik yapıdaki fosfat grubu vermektedir. B seçeneği. 2 numaralı molekül yani urasil bazı 4 numaralı moleküle yani deoksiriboz şekerine glikozit bağıyla bağlanır demiş. Yanlış. Deoksiriboz DNA'da bulunur. Urasil RNA'da bulunur. Dolayısıyla bu iki molekül arasında herhangi bir şekilde glikozit bağı kurulamaz. Net yanlış. Cevap B. Ama diğer seçeneklere de bakalım. C seçeneği. 3 numaralı molekül guanin bazı olup, evet doğru. Çift halkadan oluşur. Evet. Pürinler iki heceden meydana geliyorlardı. Kodlamıştık ve onlara çift halkalı demiştik. D seçeneği. DNA'daki tüm nükleotit çeşitlerinde. Bakalım şimdi. Tamamındaki 4 çeşit nükleotidimiz var. 1. 1 numara fosfat grubu. Evet rastlanır. 4. 4 de deoksiriboz şekeri. Evet buna da net bir şekilde rastlanır. O zaman D seçeneği de doğru. E'ye bak. DNA'nın yapısında 1 yani fosfat grubu. 3 yani guanin bazı. 4 yani deoksiriboz şekeri. RNA'nın yapısında 1 yani fosfat grubu. 2 yani urasil bazı ve 3 yani guanin bazı molekülleri bulunur. Bu ifademiz de doğrudur. Ve geldim ikinci sorumuza. Hücrelerde bulunan nükleik asit çeşitleri ve nükleik asitlerin yapı birimleri ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Bu nükleik asitler elbette DNA ve RNA'dır. Peki DNA ve RNA hangi yapı birimlerinden meydana gelir? Deoksiribo ve ribonükleotitlerden meydana gelir. O zaman DNA, RNA ve nükleotitler için yanlış olanı bulalım. A seçeneğinden başlayalım. Nükleotitler içerdikleri organik baza göre, nükleik asitler ise içerdikleri pentoza göre adlandırılır. Bu ifade doğru bir ifadedir.
B seçeneği, yapısında hidrojen bağlarının bulunması nükleik asit çeşidinin DNA olduğunu kesinlikle ispatlar. Bu ifade yanlış çünkü biliyoruz ki hidrojen bağlarına bazı RNA'larda da rastlıyoruz. Hangi RNA'lar bunlar? tRNA ve rRNA'da. Yanlış. Ceyhan, çekirdekte en fazla 8 çeşit nükleotit bulunur. Evet doğrudur. DNA'dan 4 çeşit, RNA'dan 4 çeşit, toplamda 8 çeşit nükleotide rastlanır. Nerede? Çekirdekte. D seçeneği, protein sentezini yöneten ve kalıtsal bilgiyi taşıyan DNA molekülüdür. Evet, bu ifade de doğru bir ifadedir. E seçeneği, DNA'daki bilginin ribozomlara taşınması mesajcı RNA molekülünün görevidir. Evet, bu ifademiz de doğrudur. Buna göre sorumuzun yanıtı B seçeneği olmalıdır. Ve üçüncü soru, M, T ve rRNA'lar verilmiş. Yukarıda 3 çeşit nükleik asit için ifadelerinden hangileri ortaktır diye soruyor. Yani üçü için ortak olan ifadeyi bulalım. 1. Riboz şekeri içeren polinükleotit zincirinden oluşma üçü içinde ortak bir ifadedir. 2. DNA üzerinden sentezlenme, evet bu da ortaktır. DNA üzerinden RNA'lar RNA polimeraz adlı enzim tarafından sentezlenir. Bu süreç bir tür dehidrasyon olup bu sürece verdiğimiz özel isim transkripsiyon olmaktadır ki AYT genden protein ünitesinde transkripsiyonun nasıl gerçekleştiğini zaten ayrıntısıyla işleyeceğiz. Üçüncü öncül, protein sentezine doğrudan katılma. Evet, DNA protein sentezini dolaylı olarak yönetir. Ama RNA'lar protein sentezini doğrudan yönetirler, doğrudan katılırlar. Çünkü onlar protein sentezini DNA adına sitoplazmada gerçekleştiren nükleik asittir. Dörde bak, hidrojen bağı içerme. mRNA'da hidrojen bağı bulunmaz. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı 1, 2 ve 3 numaralı öncülleri içeren D seçeneği olmakta. Ve sırada dördüncü sorumuz var. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin yapısında nükleotit bulunmaz ya da nükleotit yapıya örnek olarak gösterilemez demiş bize. mRNA ribonükleotitlerden, ATP ve ADP yine ribonükleotitten meydana gelir. Daha doğrusu ADP ve ATP nükleotit yapılı moleküller olup yapılarında enerji depolarlar. DNA deoksiribonükleotitten oluşurken amino asidin yapısında nükleotit bulunmaz. Çünkü nükleotit dediğimiz yapıda pentoz grubu bulunur, fosfat grubu bulunur ve bir de azotlu organik bazımız bulunur. Fakat amino asidin yapısında bunların hiçbiri zaten bulunmaz. O şahsına münhasır bir monomerdir. Ve 5. Bir DNA sarmalının, bak DNA şöyle bir sarmal kaç iplikten meydana gelir? 1, 2 iplikten meydana gelir. 2 iplikten meydana gelen bu yapı deoksiribonükleotit adını verdiğimiz monomer ya da yapı birimlerinden oluşmaktadır.
Şimdi demiş ki hidroliz edildiğinde bunlar meydana gelir mi diye bakalım. Deoksiriboz, fosfat, timin bazı ve adenin bazı elbette ki meydana gelir. Buna göre verilen moleküllerden hangileri RNA sentezinde, hangileri ATP sentezinde kullanılabilir diye sormuş bize. K'den başla. RNA sentezinde kullanılanlar. Bir kullanılmaz. Peki deoksiriboz ATP sentezinde de kullanılmaz. Bunu ne K'de ne de R'de kullanabildim. Fakat fosfat hem RNA hem de ATP sentezinde kullanılır. Timin DNA'nın yapısına katılır. O zaman hem RNA hem de ATP sentezinde kullanamam. Adenin ise evet RNA'ların yapısında bulunur, kullanılabilir. Evet ATP'nin yapısında bulunur, kullanılabilir. Bu durumda sorumuzun yanıtı 2, 4, 2, 4 yani Denizli seçeneği olmak durumunda. Ve geliyorum 6. sorumuza. 6. soru bir hesaplama <laughs> sorusu. Biraz matematik yapacağız. Bir DNA molekülünün, molekül mü dedi? Hemen iki ipliği birlikte düşüneceksin. Çünkü DNA molekülü her zaman iki iplikten meydana gelen moleküldür. %30 oranında adenin bazı varmış. Bak şöyle %30 tane, şöyle 30 diyelim, tamam mı? Adenin varsa 30 tane de timin var. Şöyle kodlayalım. Ya da 30K diyelim, 30X diyelim, neyse işte 30K dedim artık. Şimdi A artı, şöyle yapalım. A eşittir T diyelim. O da eşittir 30K diyelim. Toplamını 100K'ye tamamlayacağım. O zaman sitozin sayısı da guanin sayısına eşittir. Şöyle de topla eşittir 100K'de, tamam mı? Şundan 30K varsa, görünüyor mu? Evet. Şundan da 30K varsa, şundan X birim, şundan da X birim varsa 100K'ye tamamla ve X'in kaç K olacağını söyle bize. Kaç K olur? 20K mi olur? Bu durumda X'ten 20K kadar var. Yani sitozin ve guanin de 20K kadar. 20 işte artık yüzde dedik ya, 20K kadar aldım. Buna göre bu DNA molekülü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Çekirdekte bulunabilir. Niye bulunmasın? Ökaryotik, prokaryotik ayrımı yaptırmamış. O zaman ökaryotik hücrede elbette DNA'nın bulunması gereken yer çekirdektir. Doğru. B seçeneğine bak. 30 timin deoksiribonükleotit içerebilir. K'yi 1 alırsam, şu katsayıyı 1 alırsam neden içermesin? Elbette içerebilir. C seçeneğine bakalım. Pürinlerin toplam nükleotitlere oranı. Pürinler adenin ve guaninlerdir. Bak şöyle. Toplam nükleotit de şudur. Pürin ve guanin toplamı kaç K yaptı? 50K yaptı değil mi? Toplamı da kaç K'dir? 100K'dir. O zaman zaten 1 bölü 2 yapar mı? Evet yapar ki zaten biz bu oranı ders içeriğinde de dersimizi işlerken de 1 bölü 2 olarak ne yapmıştık? Seninle birlikte öğrenmiştik. Denizli seçeneğine bak. %20 sitozin bazı içerir. Sitozin bazına 20K dedik. Evet %20 olarak da bunu söyleyebilirsin. Doğru.
E seçeneğine bak. At bölü GS oranı ile pürin bölü pirimidin oranı birbirine eşittir demiş. Pürin bölü pirimidin oranı her zaman 1'e eşittir. Oysa at bölü GS oranı neydi hatırla? Türe özgüydü. Ve çoğunlukla da 1'e eşit çıkmazdı zaten. Eşit değildir 1 diye kodlamıştık. Dolayısıyla sorunun yanıtı E seçeneği olmalı. Bu oran bize neyi hakkında bilgi verir? 3 hidrojen bağı sayısı hakkında bilgi verir ve bu orana bakarak 3 hidrojen bağı çoksa bu DNA molekülü daha yüksek sıcaklıkta ne diyelim parçalanır veya birbirinden ayrılır ya da hidrojen bağlarını koparmak için daha fazla enerji gerekir gibi yorumlar yapmam gerekir. Dolayısıyla cevap Edirne seçeneği olmalı. Ve 7. soru. Canlı hücrelerin DNA moleküllerinde kaç çeşit nükleotit bulunur? Bir DNA molekülünde adenin deoksiribonükleotit, guanin deoksiribonükleotit, sitozin deoksiribonükleotit ve timin deoksiribonükleotit olmak üzere 4 çeşit nükleotit bulunur. Dolayısıyla DNA molekülü dediği için 4 diyoruz ve soruyu B seçeneği olarak işaretleyip bitiriyoruz. 18. test 8. soru. Canlıların DNA'larında nükleotit çeşitleri aynı olmasına rağmen nükleotitlerin sırası ve sayısı farklıdır. Bu durum öncelikle hangi iki molekülü doğrudan etkiler diye sormuş bize. Eğer ki DNA'lar farklıysa bu DNA'dan sentezlenen örneğin mesajcı RNA farklıdır. Mesajcı RNA sentezlenecek proteinin bilgisini riboşumuza taşır. Eğer ki bu bilgi değişirse bu durumda sentezlenen protein değişir. Dolayısıyla sorunun yanıtı RNA ve proteini içeren seçenek olmalıdır. Hop, o zaman buna uygun seçenek ya da ikililer Denizli seçeneğinde verilmiş durumda. Ve 9. Nükleik asitlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinde düzeltme yapılmalıdır? Özellik, nükleik asitin görevi DNA hücreyi yönetirken RNA'lar DNA adına sitoplazmada protein sentezini gerçekleştirirler. A seçeneği doğru. B'ye bak, polinükleotit zincir sayısı DNA çift, RNA ise tek iplikten meydana gelir. C seçeneği hücrelerde bulunabileceği yapılar. Çekirdekte bulunur, mitokondri ve plastitlerde bulunur. Başka prokaryotik bir canlıysa elbette nerede bulunur? Sitoplazmada bulunur. Tabii şu ikisinin de şöyle ökaryot olduğunu parantez içine mi alalım ya da şöyle ö diye kısaltıp yazalım. Devam et. RNA'lar ökaryotikte çekirdek, mitokondri ve plastitlerde bulunur. Aynı zamanda ribozom ve sitoplazmada da bulunur. Bak hepsine Ö yazıyorum. Peki prokaryotta? Prokaryotta çekirdek olmaz. Çift katlı zarlı organel de olmaz ama sitoplazma ve riboşumuz bulunur. O zaman bu yapılar ya da RNA'lar sitoplazma ve ribozomda ne yapabilir? Bulunabilir. O zaman bu da doğru. D'ye bak çünkü bana prokaryot ökaryot ayrımı yaptırmıyor. Genel anlamda hücrelerde diye soruyor. D seçeneği içerdiği pentoz çeşidi.
DNA'nın D'si, RNA'nın R'si taşıdığı şekerden gelir. Doğru. E seçeneğine bak, hata onarma durumu. DNA hatalarını onarır ve kalıtsal bilgiyi saklar ve bunu replikasyonla yeni hücrelere aktarırken RNA'lar kendini onaramaz. Peki hasarlı RNA ne yapılır? Hücre tarafından parçalanır ve DNA hemen yerine yeni RNA'yı transkripsiyon adını verdiğimiz süreç ile sentezler. Bu durumda sorumuzun yanıtı Edirne seçeneği olmalı. Ve 10. sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi DNA'nın bir özelliği değildir diye sormuş bize. Bakalım. Yapısında 4 çeşit amino asit bulunur. Hayır. 4 çeşit yanlış, nükleotit bulunur demeliydi. Bak bu ifade gitti. B'ye bak, hidrojen bağlarıyla bağlı çift iplikli moleküldür. Aynen de öyle. C'ye bak, kendini eşleyebilir ve hatalarını onarabilir. Doğru. D'ye bak, tüm DNA çeşitlerinde pürin bölü pirimidin oranı 1'e eşittir. Bu ifade de doğru. Pürinler kimlerdi? Adenin artı guaninlerdi. Pirimidinler ise timin ve sitozindi. A sayısı T'ye, G sayısı da C'ye eşit olduğu için bu ifade 1 çıkmak durumundadır. Edirne, prokaryot hücrelerde sadece sitoplazmada bulunur. Evet, DNA'nın bulunması gereken yer sitoplazmamızdır. Buna göre 10. sorunun yanıtı Adana seçeneği olur. Ve bayağı hacimli bir soru 11. Şöyle küçültelim. Aşağıdaki tabloda hücrelerde bulunan organik bileşiklere ait bazı özelliklerin bulunma durumları tik, bulunmama durumları 0 ile işaretlenmiştir diyor. Tablodaki bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Tek tek bakalım. A seçeneği rRNA demiş 1 için. Bakalım 1 rRNA olabilir mi? Şöyle üzerine de yazalım. Tek tek seçenek deneyeceğiz çünkü. Evet. Ribozomal RNA olup ökaryotik hücrede çekirdekçikte sentezlenir demiş. Nükleotit yapı evet. Ribozomun yapısına katılma evet. Tek polinükleotit zincirinden oluşma evet. Yapısında enerji depolama, kendini onarabilme, protein sentezindeki şifreyi, bak protein sentezine ait amino asit dizilim şifresini taşıma kime aittir? DNA ve mRNA'ya aittir. Bunu unutma. Bunlardan biri DNA ise diğeri mRNA olacak. Hangisi hangisi bilmiyorum ama. Amino asitleri sitoplazmadan ribozoma taşımaysa tiklendiğine göre bu da net tRNA'nın görevi olacak. Şimdi kendini onarabilme de sadece DNA'da var. Bak gördün mü? O zaman şuradan kendini onarabilme ile birleştirdiğimde 4'ün DNA olması gerekiyor. O zaman 2'nin de mRNA olması gerekiyor. Çünkü iki molekül bu iş yapabilir demiştim. Değil mi? Proteine ait bilgiyi amino asit şifresini taşıma olayı DNA ve mRNA'da varsa bu durumda 2'nin mRNA olması gerekir. Çünkü kendini onaramıyor demiş. Sıfırla göstermiş.
5'e bakalım. Nükleotit yapılıymış. Polinükleotit zincirinden oluşmuyormuş. Yapısında enerjiyi tutuyormuş. O zaman bunun da ATP mi olması gerekir? Evet, o zaman zaten hepsi çıktı. Buna göre de tek tek çözelim. Bu ifade doğru. Geldim B seçeneğine. mRNA olup bakalım 2'ye mRNA dedik, doğru. Aynı çeşit proteinin sentezinde tekrar tekrar bütün RNA'lar tekrar tekrar kullanılabilir. Bu ifade genel anlamda doğru bir ifade. 3'e bak. tRNA olup evet 3 tRNA demişiz zaten, doğru. Hem küçük hem de büyük alt birimin yapısına katılır. Yanlış. Küçük ve büyük alt birimin yapısına katılma ribozomal RNA'nın görevidir. Gitti. D'ye bak. 4 DNA dedik. DNA molekül olup kalıtımdan sorumludur. Evet doğru. E seçeneğine bak. 5 ATP olup kural olarak hücreden hücreye alışverişi evet yapılmamaktadır. Bu ifademiz de doğru. Ve 18. testin son sorusuna geldik. Bu aynı zamanda bugünün de son sorusu oluyor. Hayvansal bir hücrenin hücre döngüsünün interfaz evresinde sitoplazmasından izole edilen nükleik asit molekülü hidroliz edildiğinde. Bak, hayvansal bir hücredeyim ve hücre döngüsünün interfaz, yani bildiğim klasik hücre olayı, hücre bilgisini düşünüyorum. Hücrede DNA nerededir? Çekirdeğin içindedir. Bana diyor ki interfaz evresinde sitoplazmadan izole edilen sitoplazmada hangi nükleik asit vardır onu düşünüyorum. RNA vardır. Ha, demek ki ben burada hangi nükleik asiti düşünmek durumundayım? Benden RNA'yı düşünmemi istiyor. RNA ile ilgili bilgilerimi gözden geçiriyorum. Tek polinükleotit zincirinden meydana gelir. DNA adına sitoplazmada protein sentezini yürütürler. Buna göre verilen eşitliklerden hangileri gözlenir diye sormuş. Pirimidinler timin, urasil ve sitozindir. DNA'da timin bulunur, RNA'da timin bulunmaz. O zaman evet pirimidinlerin toplamının urasil ve sitozin sayısına eşit olması gerekir. Bu durumda 1 ile ifade edilen eşitlik doğru bir eşitlik. Deoksiriboz fosfata eşittir demiş. Hayır, riboz fosfata eşit olmalıdır. İkinci öncül hatalı. Fosfatların toplamı A ve G toplamından fazladır. Evet, fazla olmak durumunda. Çünkü her nükleotitte bir tane fosfat var ama RNA'da 4 çeşit nükleotidim var. Dolayısıyla fosfat sayısı elbette adenin ve guanin yani pürin toplamından fazla olmak durumunda. Fakat pürinlerle pirimidinlerin toplamı birbirine, yani pürin eşittir pirimidin olamaz. Çünkü burada çift iplik yok. A karşısına T gelir, G karşısına C gelir gibi bir eşitliğimiz yok. O zaman 4'ü alamam ama neyi alabilirim dedim? 3'ü alabilirim dedim. Bakalım 5 geliyor mu? Pentoz sayısı elbette fosfata eşit çıkmak zorunda çünkü her nükleotidin bir fosfatı bir de pentozu var. Bu durumda ne kadar nükleotit varsa, hatta bu da eşittir nedir? Nükleotit sayısıdır. O kadar fosfat ve o kadar pentoz olmalıdır diyeceğiz.
Buna göre sorumuzun yanıtı o zaman 5'i de alırsam 1, 3 ve 5 numaralı öncülleri içeren Edirne seçeneği olmak durumundadır. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir günü, kampımızın bir gününü ve bir test çözümünü daha bitirdik. Bir sonraki derste ve soru çözümünde görüşelim. Abone olmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etme. Kendine iyi davran, netlerin bol olsun.